Evet, ben öncelikle e, Sayın Genel Başkan Meral Hanım'a e, arkadaşlarıyla beraber e, geldikleri için teşekkür ediyorum. E, elbette zaman içinde biz siyasi partiler olarak bir araya mutlaka geleceğiz. Bugün tabii biraz da özellik oldu. Bizim bu yeni binamızı içinde hayırlı olsun ziyaretiydi bu. Ee, İnşallah önümüzdeki aylarda mutlaka bu görüşmelerimiz devam edecek. Hem ülke meselelerini biraz daha teferruatlı olarak hem de kendi politikalarımızı belki birlikte mütalaa etme imkanı bulacağız. Ülkemiz zor bir dönemden geçiyor. Bu dönemde de bu tip görüşmelere ihtiyaç var diye düşünüyorum. Evet, ben sözü Meral Hanım'a bırakıyorum.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim Sayın Genel Başkanım.
Buyurun.
Evet, e, biz bugün İYİ Parti e, olarak arkadaşlarımızla birlikte Saadet Partisi'ni hem yeni binalarını hayırlı olsun demek, hem de hem Saadet Partisi yöneticileri hem de Sayın e, Genel Başkanımız Temel Bey'in e, Türkiye'nin şu aşamada içinde bulunduğu şartlar konusunda görüşlerini almak, istişare yapmak, tezekkür etmek üzere ziyarette bulunduk. Gördüğünüz gibi epey e, uzunca süren ve e, çok verimli, hepimizin istifade ettiği bir istişare toplantısı oldu. E, misafirperverliklerinden dolayı, bizlere gösterdikleri konukseverlikten dolayı Sayın Genel Başkan şahsında bütün Saadet Partisi yöneticilerine en derin teşekkürlerimi, teşekkürlerimi sunuyorum. E, var olsunlar, sağ olsunlar.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Şeref verdiniz.
Evet.
Soru varsa alalım. Evet. Ses tam gelmedi.
Ses. Fox T V Gökhan Mısırlı. Efendim, sorularım her iki genel başkana da olacak. Ee, müsaadenizle birkaç soru sormak istiyorum aslında sırayla. Ee, öncelikle aşı konusunu soracağım. Ee, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca aşı konusunda anlaşma yaptık ama Çin hükümetinden aşılar gelmedi dedi. Aşı konusunda bir sıkıntı yaşandığı açık. Ee, bazı firmaların aşı firmalarıyla anlaşma yapıp Türkiye'ye getireceği ve Türkiye'de aşıların ücretli satılacağı belirtiliyor. Siz bunu nasıl değerlendirirsiniz? Teşekkür ederim.
Misafir olarak hızlıca ben söyleyeyim. Bugün e, grup konuşmamda da belirttim. E, aşı konusu e, hani var ya işte e, kedi ne oldu, şey, kıyma ne oldu, kedi yedi, kedi ne oldu, e, dağ kaçtı, dağ ne oldu, yandı bitti, kül oldu gibi bir hikaye vardır. Onun gibi aşı meselesi e, bitmeyen bir senfoniye döndü.
Son e, dediğiniz konu eğer doğruysa, o iddiaları biz de duyuyoruz, doğruysa bu kabul edilebilir bir durum değildir. Türkiye e, elbette vatandaşını ücretsiz aşılatmak e, durumunda olan, bu imkanları olan bir devlettir. Böyle de olması gerekir. Dolayısıyla tersini düşünmek bile doğru değildir. Ama böyle bir yönteme başvurulacaksa e, bu e, çıldırmış olmak anlamına gelir.
Evet. Yani benim ekleyeceğim fazla bir şey yok. Yalnız e, hakikaten çok daha etkili adımlar atabilmeliydi kanaatindeyim. Bu pandemi için ben iktidarı fazla zorlamak istemiyorum. Çünkü bütün dünyada bir sıkıntı var. Fakat bizde aslında biraz daha ihmalkar davranıldığı kanaati var. Onu da ifade edeyim. Evet.
Efendim müsaadenizle bir diğer sorum e, ticaret eski Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan'la ilgili. E, muhalefetten dün e, eski bakanın Yüce Divan'da yargılanması gerektiği yönünde açıklamalar geldi. E, Sayın Cumhurbaşkanı da kabine toplantısı sonrası e, eski bakanlara linç girişimi var diyerek sahip çıktı. Siz nasıl değerlendirirsiniz? Eski bakan Yüce Divan'a gitmeli mi, yargılanmalı mı?
<laughs> Ben e, bugün de e, gene grup toplantısında söyledim. Bahse konu e, ilgili kişiyle ilgili. Sayın Erdoğan damadına, eski bakanlarına, yakınlarına, müteahhitlerine e, gösterdiği saygıyı, sevgiyi, sahiplenmeyi milletimize de gösterse, doktorlarımıza, hemşirelerimize, sağlık çalışanlarımıza, atanamayan öğretmenlerimize, E Y T'lilere ve e, şu anda zorunlu kapanma doğru bir karar ama e, esnaf ne yapacak? Lokantalar, kuaförler, berberler, yani çok uzun zamandır zaten çok zor durumdalar. Bütün birikmişler gitti ve e, haftada bir haftalık ya da günlük çalışanlar ne yapacak? Dolayısıyla onlara biraz kafa yorsa, onlara sahip çıksa ve bizlerin hem Saadet Partisi'nin hem bizim diğer siyasi partilerin önerdiklerini yerine getirse çok daha faydalı bir iş yapmış olur diye düşünüyorum.
Evet, yani ben bu konuda bir kanaatim var. Bir bakanla ilgili olarak bir takım iddialar varsa onun bağımsız yargı önünde e, görüşülmesi icap eder. Aklanacaksa da orada aklanır. Yok bir cezai durum varsa cezai durum da orada verilir. Mahkemeden kaçmak e, biraz ister istemez soruları, tereddütleri artırır. Bunu dikkate almaları icap eder kanaatindeyim.
İşte cezaiden ziyade ahlaki bir durum var orada da.
E işte <laughs> evet, dediğiniz doğru.
Efendim müsaadenizle son olarak son sorumu soracağım. Arkadaşlara vereceğim. Ee, emekli ikramiyesine yüz lira zam yapıldı. Cumhurbaşkanı dün akşam açıkladı. Bu yüz lira zammı nasıl değerlendirirsiniz? Bir de son günlerde çok tartışılıyor. Yeni gelen kapanmayla birlikte, tam kapanmayla birlikte birçok alkol satan esnaf biz on yedi gün boyunca ne yapacağız sorusunu soruyor. Alkol yasağını da nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi bu tartışmalar e, cambaza bak tartışmasıdır. E, çok e, usturuplu bir şekilde e, alkol satışının engellenmiş olması Ramazan ayında, e, bunu vay niye yasakladınız denilmesi başka bir mesele. E, denilmemesi esnaf açısından başka bir mesele ama kapanmayla bile, bakın neyi tartışıyoruz? Kapanmayla birlikte esnafa e, stopajları sıfırlayacaklar mı? Vergilerini uzatacaklar mı? Elektrik paralarını geriye itecekler mi? E, çalışan başına on bin lira bir yıl ödemesiz, faizsiz kredi verecekler mi? İhtiyaç sahibi ailelere adam başı, kişi başına beş yüz lira verilecek mi? Bu taleplerin e, konuşulması gereken tam kapanmada e, alkol satışının yasaklanıp yasaklanmamasının konuşulması tam bir e, cambaza bak meselesidir. E, dolayısıyla biz e, asıl mevzuları kapatmak üzere ortaya konan bu tür tuzaklara düşmememiz lazım. Çünkü zaten esnafın alkol satanı da satmayanı da iflasın eşiğinde. Alkol satmayana ne yapılacak? Onunla ilgili bir bilgi var mı? Yok.
<laughs> Evet. Yani Meral Hanım'ın söyledikleri e, isabetli. Burada dikkatleri başka tarafa çekmek için bir gayret var. Aslında içeride de bir şeyleri konuşmuştuk. Burada teferruatına girmeyeceğim ama benim söylediğim bu tarzdaki davranışlarla dikkatler vatandaş nezdinde başka tarafa çekilip orada başka bir hava doğrulmaya çalışılıyor. Ama aslında esas olan esnafın sıkıntısıdır. Hakikaten esnaf bir toplumda en önemli yeri işgal eden, e, üreticiyle tüketici arasındaki en önemli rolü oynayan kesimdir. E, hizmet sektörü var, üretim sektörü var ama bunların derdiyle doğru dürüst bugüne kadar hiç ilgilenilmedi maalesef. Hiç ilgilenilmedi.
Başka yerlerde bir takım kararlar alınırken önce o kararın doğuracağı zararları bertaraf etmek için bir takım adımlar atılır. Arkasından da karar deklare edilir. Burada esnafın içinde yaşadığı problemleri nasıl çözeceği e, konusunda hiçbir teklif, temenni ortada yok. Bu Türkiye'nin en ciddi problemlerinden bir tanesi. Esnaf deyince zaten kendisi çalışan bir insan ama büyük bir kesimin de yanında bir çırağı, bir işçisi daha var. Yani sadece esnaf, esnaf olmaktan ibaret değil. Onun da çalıştırdıkları var. Bundan dolayı bu noktayı çok hızlı bir şekilde telafi etmeleri gerekir. Özellikle de bu kadar uzun bir süre buralar kapalı kalacaksa, ben bir takım tedbirleri bilahare açıklarlar diye düşünüyorum. Geç kalmış olacak ama geç kalmak hiç yapmamaktan daha iyidir kanaatindeyim. Bu kadar.
Ben e, unuttum bu yüz lira meselesini emekliye. Şimdi biraz evvel e, biz Saadet Partisi'nden ve bizim arkadaşların arasından genç arkadaşlar vardı. Kemal Bey, e, Temel Bey ile birlikte Refah Yol Hükümeti'nin bazı e, yaptığı çalışmaları konuştuk. Geçmişi konuştuk. E, ve e, Kemal, e, Tema, Temel Bey, abi dediğim için hep e, şeye geçiyor. E, Sayın Genel Başkanımız e, işçiye, rahmetli Başbakan, rahmetli Erbakan hocamın gelir gelmez yüzde elli zam yaptığını, sonra yüzde on beş, sonra yüzde on, yüzde yüz, yok ne kadar yirmi beş ve yirmi ile beraber yüzde yüzün üzerinde bir zam yaptığını hatırlattı.
Estağfurullah, sağ olun. yirmi beş ve yirmi olduydu.
Ben İçişleri Bakanıydım o iktidar yıkılıncaya kadar. Biz de polislerimize yüzde on sekiz bütün devlet memurlarının dışında sadece onlara ait yüzde on sekiz bir zam yapmıştık. Yani gene rahmetli Başbakanın direktifleriyle. Bugün nereden nereye emeklilere de çok büyük bir zam yapılmıştı. Ve o, onlar da rahat rahat, ferah ferah Türkiye'nin imkanları içerisinde ödenmişti. Yani bir ekonomik e, problem yaratmamıştı. Nereden nereye? Bugün yüz lira ikramiye zam var. Alkışlar içinde anlatılıyor ve e, hani işte ekonominin uçtuğu, kaçtığı bir dönemde o yıllarda ise Hem polisimize üç bin altı yüz nerede? yüzde on sekiz o zamandan beri bir daha ayrıca zam alamadılar. İşçimize, memurumuza, emeklimize yapılan o, o ödemeleri, o zamları konuştuk da. Onun için yüz lirayı deyince o günleri hatırladık.
Sağ ol. Şurada, o, burada bir noktayı ben ifade etmek isterim.
Teşekkür ederim.
Aslında tüketicinin, yani çalışanın, memurun, emeklinin, işsizin, ki bunların arasına şu anda esnafı da dahil etmek mümkün, cebine konulan para, emin olun ekonomiyi çok ciddi manada etkiler, ekonomiye hayat verir. Orayı vermediğiniz zaman onunla birlikte diğer bütün kesimler zarar görür. Yani bu verilen para ekonomiye en süratle dönen paradır ve ekonomiyi ayakta tutan can suyu gibidir. Ama ben bugünkü mantığı anlamıyorum. Yani verilirse bu geri gelmez. Hazine bunu kaldıramaz, çökeriz zannediyorlar. Tam tersi. Ayağa kalkacaklarsa buna ihtiyaç var. Şurada tamam. Önceden sorulmuştu. Buyurun.
E, Halk T V Elif Er. E, benim de sorum her iki genel başkana. E, muhalefet görevden alınan eski bakan Pekcan'ın kendi bakanlığına dezenfektan sattığı için yargı önüne çıkmasını istiyor. Dün Ömer Çelik'e soruldu bu konu. Yanıtı ise muhalefete göre iş yap- yapmıyoruz oldu. Bu konu hakkında yorumlarınızı alabilir miyim?
Sorunun içinde yorumu var. Muhalefete göre iş yapmadıkları kesin. Onun içinde böyle oluyor. yüz lira zam. Onun içinde böyle oluyor her seferinde işte. Muhalefete bir kulak verseler, muhalefete bir dinleseler millet e, nefes alacak. İnsanlarımız rahat edecek. Sonuçta da onlara da diyecekler ki ya aferin bir hayırlı iş yaptınız. Onların hanesine yazacak. İktidar partilerinin hanesine yazacak. Biz e, yani miri mal kabul edip önerilerimizi söylüyoruz. Dolayısıyla zaten tescillemiş Sayın Çelik, muhalefete göre iş yapmazlar. İşte onun için sandıkta muhalefete göre iş yapmanın sonucunu öğrenecekler.
Teşekkür ediyorum.
Evet. Cevap verildi herhalde. Kif- kifayet eder zannediyorum. Buradaki arkadaşımız.
Ümit Gürbüz, Kanal yedi Televizyonu. Efendim bugün e, bu sorum Sayın Akşener'e olacak. Bugün e, grup konuşmanızda Biden'ın, e, yani daha doğrusu Amerika'nın bin dokuz yüz on beş olaylarına yönelik e, açıklamasına siz de hükümet üzerinden bir yüklenme yaptınız. Ancak eleştiriler de şu yönde size, H D P'ye neden bir eleştiri yöneltmiyorsunuz diye bir eleştiri var size yönelik. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Teşekkür ederim.
Ya bu çok cıvıdı biliyor musunuz bu H D P meselesi. Gerçekten cıvık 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 bir hale geldi.
H D P'nin sözlerine, söylediklerine bu ülkenin içinde buna Kürtler de dahil olmak üzere bir vatandaş aferin ne kadar iyi yaptınız derse ben adımı değiştiririm. Böyle bir şey yok. Dolayısıyla e, yani pek çok S T K, H D P bu konuda e, Türkiye'nin dışında yer aldılar. Türkiye'nin dışında yer almak demek bu milletin geleceği üzerinde söz sahibi olmaktan vazgeçmek demektir. Evet, lanet olsun bunu diyenlere. Hoşunuza gitti mi? Tamam. Peki.
Evet, bu tarafta hanımlara bir şey verelim. Deter, gerçi tamam peki.
Efendim, e, AK Parti grup konuş grup konuşmanızdan sonra AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik'ten de bir açıklama geldi. E, kınıyoruz Sayın Akşener'in açıklamaları şeklinde bir açıklama yaptı şu anda. Bir de dış politikamızın bizi bu noktaya getirdiğini öne süren muhalefet aslında milli çıkarlarımızdan vazgeçmeyi, geri adım atmayı teklif etmekte. Dış politikada bağımlılığı bir politika olarak benimsiyor gözükmektedir şeklinde bir açıklaması var.
<laughs> Anlama özürlü ki ben Sayın Ömer Çelik'i cin gibi bir adam olarak tanırım. Eski de tanırım, cin gibidir. Dolayısıyla kader utansın, işte böyle şartlar böyle getiriyor. Ne yapsın? Dolayısıyla açık, net konuşulmuş bir konuyu bu kadar çarptırmak işte zavallılığın karşılığıdır. Biz geri adım at Sayın Erdoğan demedik. Ben bugün çok net bir şey söyledim. Sayın Erdoğan'ın ve arkadaşlarının güçlü olabilmesinin yolu dış dünyaya karşı muhalefeti de davet ettikleri bir memleket masası kurulmasını bir kere daha söyledim. Bunun neresinde kınanacak bir şey varmış? Ama geçen defa Kurban Bayramı'nda da gene böyle bir problem zincirinin üzerine bunu teklif ettiğimde gene Sayın Ömer Çelik en tumturaklı sözlerle kınamıştı. Küçük ortak da aynı şekilde minnoş ortak hepten kınamıştı. Dolayısıyla gene kınamışlar. Rutin <laughs> algoritma devrede. Benim için problem yok.
Evet, buyur.
Efendim A T V Haber'den Samet Özsaylan. Öncelikle size sorum olacak Temel Bey. Ee, Milli Görüş Vakfı Başkanı Sayın Oğuzhan Asiltürk'le e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir görüşmesi olmuştu. Hatta geçtiğimiz haftada bir iftar yaptılar.
Evet.
Ee, bu görüşmelerin ardından yeni bir ittifak tartışması, e, söylentileri çıktı. Bununla ilgili bir değerlendirmeniz oldu mu? Ee, bir konuşmanız
Yok. Oğuzhan Bey e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın davetine gitmeden önce beni arayıp bilgi vermişti. Bilahare kendi zaten Edirne'de e, kızının yanında oraya döndü. Bizim bir görüşmemiz olmadı. Ama ben geçmişte de söyledim. Bu tip münasebetler Gayet normal münasebetler. Böyle bir iftar davetinde bulunmasını garipsemedim ben hiçbir zaman. Onun için bu konuda ittifaklar vesaire gibi <laughs> konuları gündeme getirmenin e, pek e, isabetli olmadığı kanaatindeyim. Evet.
Son sorum da Meral Hanım olacak. Az önce cevap verdiniz net bir şekilde, lanet olsun dediniz. Ee, şöyle bir tartışma da var. Ee, siz sözde soykırımı kabul eden H D P'ye tepkinizi gösterdiniz ama C H P'den, ittifak ortağınızdan bir tepki gelmediği için kendilerine karşı bir de tepki oluştu. Ee, sizin buna karşı bir değerlendirmeniz olacak mı?
Benim onda haberim yok. Bakayım. Tepki oluşmuşsa aynı şekilde size cevaplarım. Yani sorunuzu cevaplamam.
Teşekkürler.
Gerçekten bilgim yok. Mesela Ömer Bey'in ne söylediğine dair de hanımefendinin sözleri üzerine cevap verdim. Ben Sayın Ömer Çelik'in ne söylediğine dair herhangi bir bilgim yok. Bir kelimesini işitmedim. Buradaydık zaten. Dolayısıyla siz ne söylediyseniz onun cevabını verdim. Öyleyse aynen öyledir. Değilse onu bilmiyorum. Tamam. Çok teşekkür ederim.